Merhaba, diyet yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum.
Yok, hiç yapmadım.
Yapıyorum.
Diyet mi? Bize göre değil ya.
Canan Karatay'ı tanıyor musunuz?
Ee, tanıyorum. Duydum, evet.
Duydum onu, internetten baktım.
Daha çok zeytinyağının öneminden ve zeytinin aslında hani çok zararlı olmadığından bahsediyor kendisi. Ondan sonra zaten zeytin yemeye başladım ben, öyle diyeyim gerçekten.
Ee, çok yankı uyandırdı. Takip ediyoruz ve kendisini e, bütün jest ve mimikleriyle çok sevimli e, bulduğumuzu söylemek istiyorum. İlk önce önemli olanı o.
Kitaba güvenerek diyet yapar mısınız? Yani güvenir misiniz kitapta yazanlara?
Kitaplara pek güven güvenmem yani.
Yaparım.
Denemekte yarar var derim.
Kitap okuyarak değil de doktora, yani hastanelere, bir diyetisyene giderek diyet yapmayı tercih ederim.
Aslında yapmamak gerekiyor.
Canan Karatay diyor ki e, lahmacun kebap yiyerek zayıflayabilirsiniz.
Vallahi bilmiyorum, yanlış.
Birçok bilim adamı birçok şey söylüyor ama artık biz de neler e, yiyip neler yemeyeceğimizi açıkçası bu konuyla ilgili kafamız çok karıştı.
Bazı insanlar vardır, su içiyorum yarıyor diyor mesela.
Doğru söylüyor bence.
Ya ben olsam herhalde o şekilde bir diyet yapmam.
Canan Karatay demiş ki yağsız diyet insanı hasta eder, yağ yemeden kilo veremezsiniz.
Olabilir, o olaya tamamen bilimsel olarak bakıyor.
Yıllardır profesörler yani yağdan uzak durmamızı söylüyor.
Pek mantıklı gelmiyor kulağa.
Diyor ki günde iki tane yumurta yiyin, göbeğiniz erisin.
Doğru söylüyor, yumurta kilo aldırmaz ki.
Acı biber en güzel diyet oldu.
Karatay diyetinin Dukan diyetinden farkı nedir? Demiştik ki işte portakal suyu sabah içmek e, iyi değil. Neden iyi değil onu merak ediyorum.
E, çikolata yiyince biz mutlu oluyoruz ama Canan Hanım hani mutluluk organı salgılamadığını söyledi bize. Neden böyle yani? Hani biz çok mutlu oluyoruz çikolata yiyince, gayet güzel geliyor yani.
Kendisini çok seviyoruz. Çok sevimli buluyoruz. Onu söylemek istiyorum. Her zaman böyle devam etsin. Çok pozitif bir insan.
Bunu Konuşalım'a hoş geldiniz. Yine bir cuma gecesinde canlı yayında karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Türkiye'de bugüne kadar beslenme adına öğrendiğimiz, bildiğimiz ya da bildiğimizi sandığımız doğruların neredeyse tamamının ciddi bir palavra olduğunu bize öğreten ve Türkiye'nin son dönemde çok dikkatini çeken ve e, kulak kesilip dinlediği bir hekim. Profesör Doktor Canan Karatay. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Biri bizi fena kandırmış galiba, değil mi? Uzun süredir de kandırmaya devam etmiş.
E, de, de, bilim tabii ki duragan değildir. Bilim gelişir. Gelişmeleri izlemek lazım. Yani otuz yıl, kırk yıl önceki bilgilerimiz artık geçerli değil. Ben onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, kitabımın, ilk kitabımın da ön sözünde yazıyorum. Artık nanoteknoloji, nanomedicine, nanotıp diye bir olay çıktı. Yani biz tıpta okurken e, Öğrenciyken ki bilgilerimizle şimdiki bilgilerimiz arasında dağlar kadar fark var.
Siz mesela diyorsunuz ki biz meyve yemek iyi bir şeydir diye biliyoruz. Siz diyorsunuz ki akşamları sakın meyve yemeyin.
E, niçin söylüyorum? Çünkü e, meyve şekerdir bir kere, meyvenin karbonhidrat olduğunu burada tekrar söylemek istiyorum. Akşam yediğimiz karbonhidrat, bir kere Türk milleti olarak biz çok fazla meyve yiyoruz. Yani sade meyve değil, bütün gün yediğimiz karbonhidrat.
Meyve kilo aldırır mı hocam?
Tabii ki eğer e, kiloluysanız, eğer şeker hastasıysanız, eğer bütün gün ekmek yemişseniz, bütün gün ekmekle pilav yemişseniz, ekmekle makarna yemişseniz tabii ki kilolusunuz, tabii ki meyve e, kilo aldırır ve meyve suyu kilo aldırır. Fruktoz, fruktoz bugün ve şeker bugün en tatlı zehir olarak konuşuluyor Batı'da. Ben bunu söylemiyorum. Yani bunlar e, kitaplarda ve araştırmalarda gösterildi. En tatlı şey, zehir şeker. Fruktoz da öyle. Nedir fruktoz? Yani meyve. Fakat meyveyi bütünüyle gece yediğimiz zaman koca bir, bir akşam yemeği yiyoruz. Beş kap yemek yiyoruz. Afiyet şeker olsun. Ama ondan sonra oturup televizyonun karşısına elimize kumandayı alıyoruz. Koca bir tepsi geliyor önümüze. Meyve. İşte her birinden birer yiyip yatarsak o tehlikeli. Ben ona karşıyım.
Fazla meyve yemek selülit yapar diyorsunuz.
E tabii ki. Yani insülin e, direncini artırıyor, yağlandırıyor vücudu. Selülit nedir? Selülit vücutta yağların birikmesidir. Kalçalarda, memelerde, göbekte, karaciğerde. Me- meyve şekeri fruktozdur. Bu neden oluyor onu anlatayım. Fruktoz bir sürü şeker çe- çeşidi vardır. En tehlikeli şekerdir. Fruktozun formülü beş karbondur. Diğer şekerler işte glikoz, işte süt şekeri, ekmek şekeri, pirinç şekeri, bütün sofra şekeri, bütün bunların altı karbondur. beş karbonlu şekeri e, vücudumuz enerji olarak kullanamıyor. Ne yapıyor? E, kullanamadığı için kana girer girmez ve zehirli olduğu için vücut için toksik, toksik zehir demektir. Toksin zehir demektir. Olduğu için direkt olarak karaciğere gönderip karaciğeri yağlandırıyor. Karaciğer yağlanmasının sebebi fruktozdur.
Meyve yani.
Evet. Çok fazla yediğimiz zaman.
Yani siz diyorsunuz ki meyve yemek karaciğeri yağlandırıyor değil mi?
Fazla yediğimiz zaman tabii ki, hareket etmediğimiz zaman tabii ki. Bu, bunu ben söylemiyorum ki. Bilim söylüyor. Şeyin, e, fruktozun formülüyle alkolün formülü eşit, aynı. Alkol de şeker. Alkol karaciğeri yağlandırıyor mu?
Evet.
E, aynı fruktoz da aynı. Direkt karaciğere gidiyor. Alkol de direkt karaciğere gider. Alkolü şey vücudumuz, alkol aldığımız zaman vücudumuz enerji olarak kullanamaz. Fruktozu da enerji olarak kullanamaz. Derhal karaciğere gider ve dolaşımdan uzaklaşsın. Vücudun organlarına, hücrelerimize zarar vermesin, zehirlemesin bunları diye hemen yağa dönüştürülür ve depo edilir.
Ben muzu çok severim mesela hocam.
Fazla.
Muz nasıl bir meyve?
Muzu çok seviyorsunuz. Bütün meyveler faydalıdır. Yanlış anlaşılmasın. Ama biz çok aşırı tüketiyoruz.
Mesela
Mesela işte dedim bir tepsiye oturup yiyoruz ama sabah kahvaltıda bir muz yiyebilirsiniz. Günde bir muz hakkınız var.
bir muz.
Evet. Yani bir meyve. Bir gün onu yersiniz, bir gün onu, bir gün onu. Ama kilo verdikten sonra, karaciğer yağınız gittikten sonra bir öğün olarak da bir meyve yeme hakkınız var. Ama eğer kilo vermek istiyorsanız, karaciğeriniz yağlıysa, özellikle bel çevreniz genişse, şöyle şurada zayıf olabilirsiniz ama bel çevresi geniş olabilir. O karaciğer yağının belirtisidir. Ee, insülin direnci dediğimiz insülin yüksekliğinin belirtisidir. Bunu da en çok yapan maalesef e, fruktozdur. Maalesef un ufak haline gelmiş, öğütülmüş unlardır.
Ne, on, nedir mesela onlar?
Unlar işte efendim buğday unu, çavdar unu, yulaf unu, arpa unu, e bütün ekmeklerde var.
Ne, ne de var mesela yediğimiz hangi gıdalarda? Ekmek yemeyeceğiz o zaman.
E bir zahmet eğer kilo vermek istiyorsanız.
Peki bu siyah ekmek falan onlar daha fark etmez.
Bütün unlar vücuda girer girmez şekerdir. Evet, hepsi aynı şekilde kan şekerini yükseltir ve toksiktir. Niçin? Çünkü insan vücudunda yetmiş kiloluk bir kişide e, beş litre kan vardır. Ortalık, ortalama tabii ki. Ve burada e, şey olduğu zaman bu beş litre kanda sağlıklı bir kişide beş gram kadar şeker vardır. Ve vücudumuzun buna ihtiyacı vardır. Bu şekeri de enerji olarak kırmızı kan hücreleri, al yuvar dediğimiz hücreler kullanırlar. Çünkü kırmızı kan hücrelerinin çekirdeği yoktur, nükleus deriz. Onlar direkt olarak kandan şekeri alır kullanırlar. beş gram buna gider. Onun üstündeki şeker fazla yediğiniz zaman bütün vücuta ve bütün organlara, bütün hücrelere toksiktir. Yani zehirlidir. Hücreleri bozar, hücrelerin fonksiyonunu bozar, hormonlarımızı alt üst eder, göbeğimizi yağlandırır, gözümüzü bozar, sinir sistemimizi bozar, beynimizi bozar.
Biz e, kırmızı etin yani et, etin çok sağlıklı bir şey olmadığını öğrendik.
Ne zaman öğrendiniz?
E, size kadar. Fakat siz diyorsunuz ki yumurta ve etten korkmayın. Meyve ve tatlıdan korkun.
Tabii, kitapta da böyle başlıklar var. Tabii, bu artık gösterildi, bunu ben söylemiyorum. Yani işte bu sebeple e, şekerin,
Çay içebilir miyim bu arada? Sizin karşınızda hiçbir şey yiyip içesi gelmiyor insanın. <laughs>
çay tabii ki içebilirsiniz, şekersiz olmak şart değil.
Şekersiz. Ben limonlu çok severim çayı hocam.
Limonlu zaten limonlu istediğiniz kadar içebilirsiniz tabii.
Öyle mi? Limonun bir faydası var mıdır çayla birlikte içmenin?
Yok, lezzeti vardır.
Peki müsaadenizle içiyorum o zaman.
Afiyet olsun.
Ee, şey sordum size. E, yumurta ve etten korkma, tatlı ve meyveden korkma.
Şimdi yumurta ve ette e, yasaklandı senelerce.
Evet.
E, işte kolesterolü yükseltiyor diye biliyorsunuz. O, o şey yaptı. Fakat onlar yasaklanınca tabii vücutta denge bozuldu. Beslenme dengesi bozuldu. Herkes e, karbonhidratlara, şekerlerle onu şey yapmaya kalktı. O yüzden e, senelerce bunlar yasaklandı. Fakat E, topluma bakın, herkes giderek şişmanladı. Hastalıklarda da bir, azlı, bir azalma olmadı.
Evet.
Hastalık giderek artıyor. Obezite arttı, kilo alma arttı, tansiyon hastalığı arttı, felçler, beyin kanamaları, kalp hastalığı, kalpten ölümler arttı. Bir azalma olmadı. Demek ki bir yerde bir yanlışlık yapılıyor.
En çok kalpten insanlar ölüyor değil mi hocam?
E, de, yani dünyada da öyle kalpten, e, felç olarak, beyin e, tıkanması olarak ve bütün bunların altında da şeker yüksekliği ve şeker yüksek olunca insülin yüksekliğinin e, olduğu gösterildi bilimsel olarak. Hücresel düzeyde. <coughs> Onun için ben ona dikkati çekmeye çalışıyorum. Yani herkesin korktuğu gibi yumurta e, ölüm sebebidir, kalp krizi sebebidir değil. Artık karbonhidrat dediğimiz e, aniden kan şekerini yükselten yiyecekler, yani toksik karbonhidrat diyoruz bunlara. Bunlar hakikaten e, yağlardan daha çok e, kalp krizi geçirdiğini gösterdi. Gösterildi bu. Yüzde yetmiş beş oranında daha fazla. Şimdi Bodrum'da, şimdi Bodrum'da işte e, büyük bürokratlar ve şeyler biliyorsunuz e, bir gün işte kriz geçirip gidiyor Bodrum'da.
Yüzde yetmiş beş. Evet. Maalesef.
Çok yağlı yedi de ondan. Çok yağlı yediğinden değil. Çok karbonhidratlı yediğinden. Neden? Onu da söyleyeyim. Aşırı karbonhidratlı yediğimiz zaman bunun içinde ekmek de dahil, börek de dahil, pilav da dahil, pirinç pilav da dahil. Erkekler pirinç pilav için deli olur biliyorsunuz.
Bayılırız.
O, evet, bayılırsınız. O aniden kan şekerini yükseltir. Aniden kan şekeri yükselince o kan şekeri toksiktir. Yani zehir, fazlası çok zehirdir do, do, dolaşımda. O dolaşımdan uzaklaştırılması için bir an evvel pankreastan aşırı miktarda insülin salgılanır. İnsülin yüksekliği tamam kan şekerini depo eder, dolaşımdan uzaklaştırır. Fakat insülin yüksek olduğu sürece insülinin diğer etkileri vardır. İnsülin damarları büzüştürür, tansiyonu yükseltir. İnsülin kanı pıhtılaştırır. İnsülin kan elemanların pıhtılaşmasını artırır. Yani tromboz dediğimiz olayı insülinin yüksekliği artırıyor. Bunu önlemek için ben konuşuyorum. Bunu önlemek nasıl önleriz? Bunu önlemek sağlıklı ve doğal karbonhidrat tüketilecek. Şimdi diyorlar ki Karatay'da karbonhidrat yok. Karatay'da karbonhidrat var. İşte kitabın üstünde ceviz var. Bol ceviz, doğal karbonhidrat. Bol kuru fasulye, doğal karbonhidrat. Ama dengeli farkındaysanız.
Evet.
Bol mercimek, bol bakla, hepsi karbonhidrat. Meyve karbonhidrat. Sebzelerin hepsi karbonhidrat.
Sebzeler karbonhidrat. Yani sanki sebzeler karbonhidrat değilmiş, yalnız karbonhidrat ekmekten alınıyormuş gibi bir imaj var Türkiye'de. Ben onu kırmaya çalışıyorum.
Şunu doğru anladım değil mi? Siz diyorsunuz ki kalp krizini yağdan daha çok pirinç pilavı örneğin.
Evet.
Yani pilav yemek kalp krizini tetikler bu söylediğiniz.
Bu tetikliyor. Evet. Evet. Ee, e, şimdi eğer şeker hastasıysanız, eğer kiloluysanız, yani metabolizmanız alt üst olmuşsa pilav hakikaten riskli.
Çok da seviyorduk hocam ya.
Patates hakikaten risk ne, nedeni. Şeker hakikaten,
Bizde balığın yanında bile patates veriyorlar. Çok enteresan.
e işte ben de yemeyin diyorum, ne yapayım? Balığın yanında sebzenizi yiyin, turpunuzu yiyin, salatanızı yiyin, günlük salatanızı yiyin, rokanızı yiyin.
Roka falan yiyor tabii.
Onu söylüyorum. Balığın yanında patates yemek doğru değil. Onu söylüyorum. Kebap yiyin diyorum ama kebabın yanındaki e, pilavı yemeyin, kebabın yanındaki patatesi yemeyin.
Bulgur pilavı da dahil mi buna?
Bulgur pilavı çok az yiyebilirsiniz.
Çok
Yani bütün yiyebilirsiniz. Kitapta da zaten e, bulgur, e, tam buğday, işte dayanamayanlar için tarifler bile var.
var, evet.
Yani ilk kitabımda bile var. Ondan sonra bana diyorlar ki karbonhidrat vermiyor. Bulgur ne peki? Tam buğday ne peki? Tarif vermişim.
Size bir şey soracağım. Sabah kahvaltısında portakal suyu içmek sağlıksız bir şey midir?
Ne kadar içtiğinize bağlı ve vücudunuzun durumuna bağlı. Portakal suyu içeceğinize, çünkü portakal suyu nedir? Su haline getirildiği zaman lifleri paramparça olmuştur. Kan şekerinizi ani yükseltir.
Hmm.
Portakal suyu onu ben içmeyin diyorum.
Taze sıkılmıştan bahsediyoruz değil mi?
Onun yerine taze sıkılmıştan da kutudan da hiçbir farkı yok. Ben onun size sebebini söyleyeyim. Peki o zaman çocuklarımız C vitaminini nereden alacaklar, değil mi?
Bir dakika, sabah kahvaltısında portakal suyu içmiyoruz. Bu sağlık, bildiğimiz gibi sağlıklı bir şey değil yani.
Değil. Portakalın kendisini yiyebilirsiniz. Ama niçin sağlıksız olduğunu anlatayım izin verirseniz.
Buyurun lütfen.
Şimdi e,